Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz doksan yedinci metniyle birlikteyiz. Bu iki mektup e, yayınlandı, e, bir radyo televizyon dergisinde yayınlandı. Efendim, e, geçen cumartesi izledim televizyon programını, son Grand Prix motor yarışını ve fark ettim ne kadar çok reklamın var olduğunu fark ettim. Özellikle önde gelen, e, önde giden araba e, ve sonunda kazanan hemen hemen sürekli ekrandaydı. O boyanmıştı gibi bir paket gibi iyi bilinen bir e, sigara paketi gibi boyanmıştı. Sadece bu değil fakat e, araba da e, bir kereden daha fazla bahsedildi tarafından e, röportajcı, muhabir tarafından e, adıyla, sürücünün adıyla veya motor şirketinin adıyla değil fakat e, ürünün adıyla bahsedildi. Dığı için e, futbol takımı benim desteklediğim futbol takımına izin verilmediğinden giymesi, formalarına reklamını yapan herhangi bir şey e, onlar e, maça çıktıklarında yani televizyonda maçları yayınlandıklarında izin verilmediğine e, budur bir e, çifte standart durumu değil midir? Kural önleyen sporcuları e, taşımaktan, televizyonda e, reklam taşımaktan önleyen kuraldır, iyidir. E, tutun ve e, bunu tutun ve uygulayın. E, bir örnek vermek gerekirse e, etkisi nedir merak ediyorum. E, genç ve yaşlı üzerinde e, açık, belirgin bağlantının arasında sigara e, içme ve e, heyecan verici, motor yarışı gibi heyecan verici bir spor e, arasındaki e, açık bağlantının genç ve yaşlı üzerindeki e, etkisini merak ediyorum. Gray. Efendim, e, ne saçma bir durumdur televizyon şirketlerimizin bulması kendilerini bakımından, spor ve reklam bakımından böyle saçma bir durumda bulması, e, böyle bir e, durumda bulması ne saçmadır. With regard to bakımından anlamına gelir. E, Ben izledim bir e, televizyonda gösterilen bir futbol maçı e, izledim. E, oyuncuların taşımadığı herhangi bir reklam formalarında ancak var olduğu her tarafta reklam e, olduğu bir futbol maçı izledim. Televizyon yapımcıları e, biz izleyicilerin kör veya başka bir şey olduğunu mu düşünüyor? Ve e, iyi bildiğinde iyi bilinen e, uluslararası bir oyuncuyla e, röportaj yapıldığında maçtan sonra hem o hem de e, röportajı yapan kişi bahsetti adıyla kozmetik firmasını e, onların e, takımı finanse eden kozmetik firmasından adıyla bahsetti. Ve mış gibi bu yeterli değilmiş gibi e, spor konuları e, sonrasındaki spor konusuydu. Ulusal Bank e, golf turnuvasıydı.
Reklamdır. E, bugün her yerimizdedir. Yaşasın reklamcılık e, diyorum ve izin verin e, televizyon şirketlerinin e, onu e, tanımasına ve izin vermesine, futbolcuları, atletleri, e, yarış sürücülerine ve diğerlerine giymesini, e, reklam sponsorlarının giymesine izin verin. En azından biz e, hepimiz bilelim, nerede olduğumuzu bilelim. E, Missus Laing, Bristol. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.